Geleceğini biliyordum Şambu.
Onun için bir ton para ödedim. Bu adam nereden çıktı? Kimsin sen? O kızın parasını ödedim ben. Sen kim oluyorsun söyle. Bırak onu. Bas git buradan hadi.
Kes! Bu kadın benim karımdır. Onu asla bırakmam.
Şambu haberi nasıl aldı merak ediyorum. Onu geri getirecek olursa ne yapmayı düşünüyorsun?
Çek git buradan.
Ne olursa olsun bu kadını yanımda götüreceğim.
Şambu! Şambu! Neden yaptın? İyi misin sen?
Mahua, ben iyiyim.
Mahua'yı ait olduğu yere gönderdim. Şimdi sıra seni ait olduğun yere göndermede. Çünkü ailemin varisi olmaya layık tek kişi benim torunum. Hadi atın bunu dışarı.
Kızı götürün buradan hadi. Şambu! Sen öldün artık.
Bana gerek kalmadı. Aile fertlerinin birbirini öldürmesi daha iyi.
Hayır!
Adiraç! Adiraç! Bir, bir, iyi misin sen?
Herkesi hemen tutuklayın.
Doktor, elimizde mahkemenin tutuklama emri var. Ne zaman iyileşir?
Beyinde ödemden şüphe ediyoruz komiser. Onu tutuklamanız mümkün değil. Koma durumu devam edecek. Kendine gelmesi ise bir saat, bir ay, bir yıl. Bunu söylemek mümkün değil. Bu hiç olmayabilirdi.
Koma mı?
Anne. Önce biricik oğlum, şimdi de sevgili kocam. Mahua uğursuzu ne zaman evimizden gidecek? Anne, kocamın haline bak ne olur, kocama bir bak.
Mahua'nın kaderinde ne var merak ediyorum. Hep paçayı kurtarıyor.
Bu ilahi adaletin tecellisi. Bay Rameş'i komaya sokan şey budur. Geçmişin bedelini ödüyor.
Ağır ol komiser. Kocam hakkında tek bir kelime daha etmeyeceksin sakın. Birini tutuklamak istiyorsan Mahua uğursuzunu tutukla. Bütün sorunların sebebi o. Kocamı öldürmeye çalıştı o.
Çünkü amcam bize ateş ediyordu. Mahua araya girerek bizi kurtardı. Tek yaptığı buydu.
Hala sessiz mi kalacaksın anne? Böyle susacak mısın? Tamam. O zaman oğlum ve kocam için adaleti ben sağlarım. Bunu ben yapacağım.
Y- yenge, dur.
Bırakın beni. Bırakın, onu öldürene kadar döveyim. Mahua cehennemde alev alev yan. Asla mutlu olma. Seni lanetliyorum. duydun mu beni?
Yenge, yenge, Sakin ol.
Lanetliyorum.
Yenge.
<laughs>
Ben de Rade'nin ölümünden dolayı acı çekiyorum.
Ma Mahua sessiz ol.
Ama kocam, bu onun yaptıklarının sonucu.
Mahua lütfen yeter.
Yenge sakin ol yenge.
Ma.
Hemşire! Hemşire!
Gidelim.
Şükürler olsun ki bütün bu olanlar için kayınpederim suçlanıyor. Ben tamamen güvendeyim. Ama bundan sonra adımlarımı çok dikkatli atmalıyım.
Bay Adiraç kendine geldi efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.